<applause> الشغل زور صعب الحياه هنا يعني يوم المطر يوم الهواء يوم يعني يوم حتى يكون برد حيل صعب بدنا نطلع على الشغل لحتى نسهل حتى نجيب مصروف اولادنا Nesli Jawahir Muhammed Khader'den Suriye'den Hasaka. Yaşım 24 ve ve 3 çocuğum var. Bizim güvende yaşamak ve rahat yaşamak Bu en önemli şey. Ben Selma Battır, 26 yaşındayım. Hemşireyim ve 1,5 yıla yakındır kırsalı sağlık Kırsalı destek projesinde çalışıyorum. Tamam, bugün Tarsus'taki bölgeye gideceğiz. Oradaki vakaların planlamasını ben zaten yaptım mevsimi tarım işçiliği yapıyorlar. Her sabah saat 5'te tarlaya gidip akşam 5-6'da tekrardan tarladan geliyorlar. Ben gittim buraya mükayyem. Gittim buraya sahip, maçan bir iş var. Uçunut marzana. Hılal fatrı telhamil kulağıma rahat ala doktor yani. Cevahir'le sahada tanıştık. Yani çadırda doğum yapabileceğini düşünüyordu. Doğum öncesi genel muayenesini yaptık mobil klinikte. Fatra جو سيارة الدعم وجو علينا وقالوا لي ايش بك ليش ايش قاعده قلت والله مرضانه قد سجلوا لي الورقه قالوا بكره تجي الدكتوره سلمى hızlı bir planlamayla ikinci basamak için göçmen sağlığı merkezine götürdük ve normal doğum yapamayacağını öğrendik. Acil sezaryen alındı. Şofetni doktor, sayır ve Cevahir taburcu olduktan 3 gün sonra bizi arayarak çadırının yandığını ve bizim ona yardım etmemizi istediğini söyledi. والله عني بعد ما ولدت بأسبوع احترق شادري وقت ما كان عندي مكان أروح لعنده لعد سلمة حكيت معها قلت لها غصتي هي شيء صار معي قاموا هم إجوا دبروا لي شادر وجابوا لي معه سفنجة وجابوا لي معه بطانية وبنوا لي إياه وحطوا كل شيء جهزوا لي فوتوني أنا وجهالي وابني صغير وقعدنا بيه جماهير إلك باشكا بيريري Aramak yerine bizim numaramızı arayıp bizden yardım talep etti. Hani bu güven bağını kurabilmişiz onlarla. كل فترة أسبوع كانوا يجون لي جاي يمرون يسألوننا إيش بدكم ما بدكم أي شيء يلزمكم وقد تتصلوا معنا أنا كنت فدي طالع كملك لأبني وما عارف وين بدي روح وين بدي أجي هم هم دلوني قالوا لي بتروحي على الهجرة Bu muhakkak orucun bir saadet. Covid döneminde hizmet sürecine ara vermedik. Çalışmaya devam ettik sahada mevsimlik tarım işlerinin takip edilmesine. Devam ettik. İnsanları bilinçlendirebilme adına El yıkama broşürleri ve Covid hakkında e, alabilecekleri önlemlerin yazdığı broşürler dağıttık. Hijyenlerine özen göstermelerinin ne kadar önemli olduğunu anlatabilme adına sabun dağıtımı gerçekleştirdik tüm çadır bölgelerine. Sağlık problemleri olduğunda bunu çözebiliyor olmak, onları iyileştirebiliyor olmak. Bu gerçekten bambaşka bir duygu, bambaşka bir his. Sa'adoni bi hada ahem şey nuraj'u hayati ala uladi ve aish elhamdülillah.